Dışarıya kapalı bir toplum kurmak istiyorsanız, kitlenin erişebileceği küresel bilgiyi kesmeniz gerekir. İnternet sayesinde bunu tamamen yapmak artık zor ama internete erişimi sınırlı olan, yaşı, algısı veya ekonomik koşulları sebebiyle bireylerin bilgi ihtiyacı karasal yayınlarla karşılanmaya çalışıldığında tehlike başlar. Hangi kanal olursa olsun haber saati yalnızca yerelden ve kendi ideolojik görüşüne uygun konulardan bahseder. Böylece izleyici için dünya sadece yaşadığı yerle özdeşleştirilmiş dar bir sahaya indirgenir. Platon'un mağara alegorisindeki tutsaklar gibi sadece yereli seyreden bireyler gerçeğin gölgesine mahkum olur. Artık bilgi yalnızca gizlenerek değil, biçimlendirilerek de yönetiliyor. Kitle doğruyu değil, gösterilmek isteneni izliyor. Gerçeklik gündem tasarımcılarının seçtiği açılardan servis ediliyor. Böylece sansür yasaklanmadan çok daha etkili hale geliyor. İnsan kendi zincirini seyrederken eğleniyor. İki boyutlu bir ekran karşısında kendini konumlandırmaya zorlanan insan salt yerele maruz kaldığı oranda iki boyutlu düşünmeye başlar. Kapladığı alan daralır, hareketi yalnızca ileri, geri eksenine sıkışır. Zamanla bu düşünce daralması sabit fikirliliğe, dünyayı yalnızca kendi yaşadığı yerin sınırlarıyla ölçeklendirmesine yol açar. Oysa en azından bugünün insanı 3 hatta göreli zaman sayesinde 4 boyutlu düşünüp yaşamaya elverişli bir yapıdadır. Yaşadığımız şu dönem, aslına bakılırsa zamanın pek çok diliminde bu geçerlidir. Tek bir uzmanlık alanıyla hayatını geçiren insanlarla birden fazla uzmanlığı tek bir kafada toplayan insanlar arasında bir mücadele dönemi olduğunu düşünüyorum. Mücadeleden kastım elbette bir savaş değil. İlk gruptakiler bakış açılarını daha çok iki boyutlu sürdürüyor gibi gözüküyor. Genişlik ve yükseklik. Eğer derinlik algısı yani üçüncü boyut zihinsel bir süreç olarak onlara eşlik etmezse zaman ve mekan algıları tek düzeleşebiliyor ve dünya görüşleri sabit ifadelerin etkisi altında kalabiliyor. Bu kişiler genellikle duygularıyla hareket eden ve dış etkiler altında yaşamını sürdüren bireyler oluyor. Onları kışkırtmak veya yönlendirmek için çoğu zaman öfke, panik ve tehlike hissi yaratmak gerekiyor. Oysa bir bilginin rasyonel akla ve mantığa uygun olabilmesi için o bilginin kaynağını, kapsamını, derinliğini, amacını ve kime ya da kimlere hizmet ettiğini bilmemiz gerekir. Bu da bilginin multidisipliner bir şekilde ele alınmasını ve kurulacak bağlantıların sağlıklı olabilmesini zorunlu kılar.
Özellikle sebep-sonuç ilişkisini ve süreci en çok etkileyen dördüncü boyut yani zaman kritik bir öneme sahiptir. Bir fikrin veya bilginin öğrenilip üzerine düşünülmesi ve anlamlı çıkarımlar elde edilebilmesi için bu boyutun doğru şekilde algılanamaması bizleri dünyayı ve uzayı sabitlikler diyarı olarak görmeyi mahkum ediyor. Sadece kendine ve yaptığı tek işe odaklanan kişilerin düştüğü hata da tam olarak buradan kaynaklanıyor. Neredeyse hepimiz aynı göz ve görüş özelliklerine sahibiz. Ne var ki bazıları rasyonel olanı değil, irrasyonel olanı kabul etmeyi seçiyor. Daha derin düşünen biri çoğu zaman çevresinin huzurunu bozar. Çünkü çok boyutlu bir zihin iki boyutlu düzenin sınırlarına sığmaz. Bu yüzden bilgi çoğu toplumda ödüllendirilmek yerine cezalandırılır. Düşünen kişi yalnızlaşır ama bu yalnızlık bilincin bedelidir. Tam da bu noktada Oscar Wilde'ın şu sözünü hatırlatmayı bir borç bilirim. Hepimiz bir bataklıkta yaşıyoruz ama bazılarımız yıldızlara bakıyor. Peki dördüncü boyut olan zamanı algılamak ne işimize yarar? İlk akla gelen ardışık düzenin devam edebilmesi, yani gece ve gündüz döngüsüyle sürekli tekrarladığımız davranışlardır. Sabah belli saatte kalkarız, belli vakitlerde çalışır ve yine belli bir zaman aralığında uyumak için yatağa gireriz. Geçmiş ve gelecek tasavvurlarımız içinse bu boyutun algılanması şarttır. Zira zamanın hafıza ile doğrudan bir ilgisi vardır. Geçmişte yaşananları hatırlamak veya gelecekte olabilecek durumları planlamak hep bu zaman algısı üzerine inşa edilir. Doğanın döngüsü de, olayların akışı da algıladığımız her şey zamanın içinde meydana gelir. Bazı toplumlar zamanı doğrusal bir ilerleme olarak değil, döngüsel bir tekrar olarak yaşar. Bu nedenle değişim onlara göre bir tehdit değil, doğanın ritmidir. Oysa modern toplum zamanı bir yarışa çevirdi. Takvimler hızlandı ama anlamlar geride kaldı. Görece zamanın farklı algılanması Einstein'ın görelilik kuramıyla açıklanır. Bazı anların çok çabuk, bazılarının ise aşırı yavaş geçmesi her ne kadar fiziksel olarak yer çekimi, kütle ve hıza bağlı olsa da, mutlu anların daha hızlı, üzüntülü veya kederli anların ise daha yavaş geçmesi zamanı algılama biçimimizi doğrudan etkiler. Biz insanlar kapladığımız fiziksel alanın içinde yaşamaya çalışan canlılarız. Bir şeyleri görmemiz, duymamız, dokunup hissetmemiz, koklamamız ve tatmamız için belli duyu organlarına sahibiz. Ancak tüm bu sınırlı saydığımız özelliklerimizin dışında zihinsel bir algılayış biçimimiz var ki, işte bu dünyayı ve evreni daha farklı ve çok boyutlu düşünmemizi sağlıyor. Somut değerler elbette önemli. Ancak aynı somutun soyut haliyle düşünülüp algılanması o şeye yeni ve farklı anlamlar katmamıza, bilimsel ve felsefi çıkarımlar yaparak yaşantımızı daha anlaşılır ve öngörülebilir kılmamıza yarıyor.
Sanat, bilimin göremediğini sezdirir. Felsefe bilimin unuttuğunu hatırlatır. Üçü birleştiğinde insan yalnızca gözle değil, bilinçle de görmeye başlar. Çok boyutlu düşünmek bu üç alanın ortak lisanını konuşabilmektir. Bu da zaman kavramının doğrusal olmaktan çıkıp döngüsel olduğuna inanmamızı sağlar. Özetle bilginin ve algının derinliği sadece bireysel gelişim için değil, toplumsal ilerleme ve kültürel anlayış için de büyük önem taşır. Zamanı ve mekanı doğru algılayarak çok boyutlu bir bakış açısıyla hareket etmek hem kişisel hem de kolektif bilincimizin evrimine katkıda bulunur. Bu yaklaşım bizi daha empatik, rasyonel ve bilgili bireyler yaparak dünyayı daha iyi anlama ve dönüştürme gücü verir. Zamanın içinde kaybolduğumuzu sanırız. Oysa biz zamanın kendisinde yankılanan düşünceleriz. Ne kadar çok boyutla düşünebilirsek o kadar çok an yaratırız. Çünkü insan yalnızca yaşadığı anda değil, fark ettiği boyutlarda da var olur. Başka bir Akıl Fikir Gezegeni bölümünde görüşünceye dek sağlıcakla kalın.